Merhaba arkadaşlar. Haftalık alışverişimi yaptım. Etleri nasıl muhafaza edip ve kaç gram olarak ayarladığımı göstereceğim size. Ben toplu halde haftalık hesaplıyorum ne kadar et tüketeceğimi, tavuk eti. Ona göre haftalık olarak alıp bu hassas tartıda arkadaşlar her öğünde yiyeceğim eti tek tek bu şekilde paketleyip buzluğa atıyorum. Öğün başı 200 gram tavuk eti tüketiyorum ben arkadaşlar. Yani bir öğünümde en az 200 gram tavuk eti yiyorum. Ve gün içerisinde tavuk eti yediğim 3 öğünüm var. Toplam gene geçen seneki gibi 6 öğün yiyeceğim. İşte kahvaltı, lor peyniri, diğer öğünlerim işte yulaf. Onun dışında 3 büyük öğünümde her öğünde 200 gram tavuk eti. Bunları bu şekilde tek tek öğünler haline getirip buzluğa atıyorum arkadaşlar. Etleri depolama şeklim bu şekilde.